Allah hayırlı hacılarım olsun. Allah hayırlı hacılarım olsun. Ay.
Bir tansiyona bakalım teyze. Kaç yaşındasın?
Ben mi?
Evet.
Oo, yaşımı sorarmayayım, yaşım değil.
yüz yirmi var mısın?
Kaç?
yüz yirmi.
Ne yirmisi, yirmi yine kalır mı?
yüz yirmi, yüz yirmi.
Yok değil, fazla, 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 fazla yavrum, fazla var.
Fazla mı? yüz yirmiden fazla mı? Fazla.
Ah, ne?
Allah sağlık sıhhat versin daha fazla inşallah.
Ah, kaç senelik hacıyım, kaç seneliğin hacısıyım. Allah mekanını cennet olsun. Ne yedireceği be?
Et gelecek sana öğlende et.
Hanaya?
Öyle bir, bir saat sonra gelecek. Bir saat sonra et gelecek.
He inşallah.
Tamam.
He.
Ben kaçayım.
Ondan sonra pozisyonu verdikten sonra ben hazırız diyeceğim.
Oh, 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 oh.
Tamam teyze. Ee, yat, yatağa bağımlı, e, yardımla, refakatla e, hayatını yine idame ettirebilecek seviyede duruyor.
Kıyıda yiyeyim ne olur.
Buraya genel durum bozukluğuyla gelmiş. E, bir de demans hastalığına sahip. E, bu, bu gibi e, tedaviler burada yapılıyor. Tıbbi tedavi devam ediyor burada.